Öncelikle kongrenin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Sevgili Feyzullah Hocam, hoş geldiniz.
Tabii bu sene iki kere çok büyük üzüntü duyduk. Özellikle Numan kardeşim benim için her şeydi. Çünkü onunla birlikte bu takım bala yükselirken birlikte mücadele verdiğim ve yanında duran samimi duygularıyla her şeyle bana sahip çıkan ve ben de aynı şekilde ona sahip çıkan bir insan olarak en fazla üzüntüyü ben duymuşumdur. Çünkü her şeyin Hendekspor'a veren insanların burada gelip de değersizleştirildiği bir yerde gerçekten kırgınlıklarım çok fazla. Kusura bakmayın, burada hiç kimseye, bir yönetime değil. Tüm Hendek'e bu işi on sekiz yıl profesyonel hayatın en üst düzeyinde oynayan, Süper Lig'lerde P T T birinci Lig'de oynayan, dört sene Süper, on on iki sene P T T birinci Lig oynayıp kaptanlık yapıp, yirmi senedir UEFA lisansına sahip olup, Hendek'te yerleşmiş olup, eğer Hendek'te bir kez dahi beni Hendekspor yönetimi toplanıp biraz hedefi olduğu zaman çağırıp da İmdat senin Türkiye'de her yerde çevren, Şenol Güneş, Tınaz Tufanlar, onlarca şu an grubumuzda gelen beş altı tane takım arkadaşım, hocam hepsi şaşırıyorlar. Çünkü neden şaşırıyor biliyor musunuz? Hayatında futbol oynarken de tırnaklarıyla geldi. Tırnaklarıyla bıraktım. Antrenörlükte de tırnaklarımla geldim, tırnaklarıyla bırakacağım. Ve burada belki tanımayanlar var. kırk beşin altı belki bilmeyebilir ama kırk beş üstü herkes bilir. Ben dört tane beş tane takım profesyonel takımda çalıştım. Sorsam Hendek'te beni tanıyan yoktur. Yani otuz otuz beşlerden bahsediyorum. Diğerleri Afyon'dadır, Tarsus İdman Yurdu, işte İstanbul, Kartal, Kırıkkale, Hatay'da antrenörlük yaptığımı da bilmezler. Çünkü biz oralara giderken zannetmeyin ben bir bakan, bir milletvekili, bir Şenol Hoca, hiç kimse hayatımda aramadım. Hendekspor'da da aynı şey oldu. Hiçbir yerde. Onun için ben burada değilim. Bir birinci ligde veyahut da bir başka yerde değilim. Yardım ettiğim insanlara şu söylesem, kursta yardım ettiğim ve program verdiğim şu an P T T birinci, ikinci ligde, Süper Lig'de var desem inanmazsınız. Ama isimlerini vermek istemiyorum. Beni bu kadar değersiz kıldı ama ben Hendekspor'u değersiz kılmadım. Çünkü ben Hendekspor amatöre döndüğümde Ali Rıza Aktanlar bilir, benim ayağım kırıldı, altı ay alçıdaydım. Hendekspor forması için canım feda olsun dedim. Devamında buraya Halit Emin geldi, Allah rahmet eylesin. Hendekspor'a inanılmaz bir güçtü. Ama biz maalesef hiçbirimiz kullanmadık. Halit Emin'in eserini olup Hendek'te şu an çivisi olmayan Hendekspor'un Halit Emin tesisleri yapardı. Ben size söyleyeyim, bugünün rakamıyla on yıl belki de onlar yaptılar. Daha sonra da oldu. Son dört sene Hendek çok büyük katkı yaptı kendisi. O paralar bugün yüz yüz elli milyon o değerleri, ben onları biliyorum.
Onlarca tesis yapardık. Şu an yirmi beş otuz bin kira veriyoruz bildiğimiz kadarıyla. Ben net bilmiyorum ama üç, üç sene dört sene kira verdiğimiz zaman bir milyon yapıyor. Hendekspor'un tesisi olurdu. Birilerinin ismini verirdik. Herkesi katkı olurdu. Ama ne yaptık? Maalesef hiçbiri olmadı. Ve şu an soruyorum. Hendekspor'un bana Akova'nın sahası var. Tesisi var. Kazımiye'nin var. Boğaz'ın var. Bana Hendekspor'un bir çivisi var desin birisi. Hendekspor bugün oradan çıktığı an hiçbir şey yok. Malzemeyi koyacak yeri yok. iki bin on altı on yedi Ali Rıza Aktan da burada. İrfan Püsküllü Belediye Başkanı. Çağırdılar beni. Dediler ki tam son zamanlarda sezon açılıyor. Ne dediler biliyor musunuz? İmdat Hocam gel, gel dediler, bu takım bu sene biz üç yıllık plan yaptık dediler. Birincisi ne biliyor musunuz? İlk sene Hendek'in çocuklarıyla iyi yapılanmayı yapacağız. İkinci sene iddialı takım kuracağız. Üçüncü sene bal istiyorum dedi İrfan Püsküllü. Orada olanlar burada söylesin. Ne oldu biliyor musunuz? Ben dedim ki ya şimdi playoff'a çıkmadığımız zaman bu sefer diyecekler ki İmdat işte ne oldu, aldı çalıştı. Ben kafamı koydum, gövdemi koydum, her şeyimi koydum. Ne oldu biliyor musunuz? Sezonu beşinci bitirdik. Playoff'a da çıkardık, o takım giderdi. Ama hedefimizi dedik ki böyle böyle. Devre arasında beş altı adam aldı mı? Favori takımlarla oynadığımız maçlarda hepsi başa baş onlardan iyiydik. Dedi ki devre arası ne yapalım? Ali Rıza Aktan da burada. Muhammed Selam. Adam alıp da dedik, birkaç tane adam alıp da iddialı mı olsak ya da playoff'ların hepsini izleyip de önümüzdeki senenin takımını. Dedik ki buranın çocukları kim varsa hepsini oynatalım. on iki on üç kişi kaldık. Gittik oynadık. Ve aynı kişiler, bak ben üç dört tane maaşla hiç önemli değil. on beş bin lira dört aylık çocuklara maaşları var biliyor musunuz? Takım, takım bütçesi ne biliyorsunuz mu? yüz yirmi bin lira. Buyurun açıklasınlar. Bütün takım bütçesi. Özbek tesislerinde kalıyorduk. Yıkıldı. Ne oldu biliyor musunuz? Malzemeler dışarıdaydı. Hiçbir şeyimiz yok. Halı saha yıkılıyor. Gittik güreş merkezinin altını. Ali Rızalar gittik. Bodrum, sıralar, her taraf dökülüyor. Orada biz nasıl dururuz? Şuraya duşları takarız. Dolapları çekiyoruz. Ben oraları siliyordum biliyor musunuz? Çocukların e, odasının perdesi yok. İçeriye ısınıyorlar. Kar, yağmur yağıyor. Biz oraya battaniye astık. İçeriye ısıyorduk. Onun videoları hepsi bende var. Keşke böyle bir olsa gösterse. Öyle durumda yaptık. Dedik ki önemli değil. Son haftalar ligde kalma hiç sıkıntımız yok. Playoff oynasak çok para harcayacağız. Dedi ki gerek yok. Para vereceğim çocukları gönderelim. Öbürleri de kalsın, onlara verelim. Onlara bile veremedik. Bitti sezon.
Bütün programı yapmışım. Playoff'a bütün maçları bir tane maç kaçırmadan gruptaki bütün takımları izlemişim. Ve isimleri listelerini hepsini yapmışım. Ve bizim çocuklara da burada şahitler. Benim yeğenim, kardeşim hiç kim olduğu önemli değil. Ben kim hak ediyorsa hepsine de söyledim. Önümüzdeki sene olmak istiyorsanız, benle savaşacaksanız, her şeyinizi ortaya koyacaksanız olacaksınız. Sezon bittiğinde bazıları olmayacaktı. Çünkü ben oraya gelirken bir saat önce gelirim. Her idmana bir saat sonra giderim. Bir sorun olur, bir sıkıntı olur gelir. Bana tam sahaya çıkacağız antrenmana bir dakika sonra abilik yapacak o gelemez. Benim yanım, benim yanımda olmaz onlar. Kafasını yüreğini koyanlarla savaşırım. Ama teşekkür ederim ben de bir kez yapmadınız onu bana. Sezon bitti. Bunu hepsini yaptık. Sezon bitiyor. Zafer Başkanlar geldi. Müthiş bir yönetim oluşturdular. on numara. Yaptıkları kurumsallaşma hepsi mükemmel. Cengiz hocamızla anlaştılar. Soruyorum size. İnsan bir kere İrfan Püsküllü belediye başkanıydı ama Muhammed Selam yönetim başkandı. Oraya yönetime giriyor. İnsan bir usulen de ya bırakın hiçbir şey yapmayın. Ne gittik Akyazı'yla maç oynadık. Bizim çocuk ölüyordu. Hastanelere gittik. Komando gibi saldırdılar, yerlerde yatıyor. Bize kimse geçmiş olsun demedi. Onların resimleri hepsi bende. Telefonumda kayıtlı. Onları bir yerde göstersem ekranda dersiniz ki bu ne? Şimdi bütün bunları neden söylüyorum? Ben sadece Hendekspor için. Benim hiçbir siyasi şeyim yoktur. Dışarıdaydım. Üç kere geldim Hendekspor'a. Soruyorum. Ali Rıza Aktan da burada. Dört maç şampiyonlar takım kurmuş. Hüsamettin Kasaboğlu gelmiş. Dört puan Hendekspor. Takımın başına geliyorum. On tane adam yabancı hepsini gönderiyorum. Adam alma şeyi değilim ben. Faydası olmayacak bir tane adam benim Hendek'te duramaz. Ben bir tane adamı tut- tutmam. Dedim ki bunlara hiçbir yabancı yirmi beş bin lira. Bütün takıma yirmi bin lira borcu ödeyemiyorlar. Bırakın bunları gönderin. Hepsini gönderdim. Gitti müthiş bir takım. sekizde sekiz. Takım playoff'a çıkıyor. Lider olarak çıktık. Bakın sekizinci ligde aldım. O zaman da üstümüzdeki takımlar on iki puan. Playoff'a çıkarken e, dedim ki adam istemiyorum. Rahmetli Halit Emin Hüseyin Bilgiç de burada şahittir. Dedim ki ben dedim bu takım biz bu çıkacağız. Yalnız dedim üç bak bu oyuncuları göndereceğiz. Bana ne dedi biliyor musun? Kendi de şahittir burada. Dedi ki hocam üç dört kişi alın dedi. on kişi gönderdik. Gönderdikleri rakamlarla var ya on tane adam alırdık. Ve ben dedim ki tamam bu yabancılar dedi ki ya iyiymiş de oynamaz. Kazım'ı bile almadı. Şimdi ben öyle hatır için birileri tutmam. Yüreğini kafasına koyanlar. Daha sonra dedim ki ben adam işte eğer bunlara para ödemeyeceksek çocukların alacakları var. Para ödemeyeceksek dedim ben adam istemiyorum. Oyuncularıma da aynı şekilde söyledim. Bir tane oyuncunun almasına karşıyım dedim. Benim oyuncularımın bunlar paraları ödenmeden.
Mücadelemi yaptım. Ne oldu biliyor musunuz? Rahmetli Rıdvan nurlar içinde yatsın. On numara insandır. Canla başla her şeyini verir. Ama o konularda biraz eksikliği vardı. Dedim ki oyuncu alırken on beş bırak, bu rakamları aşma. Gelmiyorsa gelmesin. Rakamları düştü öbür oyuncu. Düştü. Bizim istediğimize gelecek. Gelmese ben bunları çıkarım. Bunların parasını ver yeter dedim. Ben bir tane oyuncu istemiyorum dedim. Neyse neticede alındı. Bilgimiz dışında ekstra para verildi. Alınıyor ve Halit Evin gibi bir insan, maddi gücünü bilmeyen yok. Geldi, neresiydi? Maçlar oynanıyor. Playoff'a çıkmadan paralar ödenecek. Rahmetli de çocuklara söz verdi. E tamam dedi. Playoff'a çıktık. Paralar yok. Oyunculara, alınanlara para verildi. Bir maçı oynayın dedik. Favori takımı ilk maçta beş tane attık. Yok o haftası. İkinci hafta yendik, yine yok. Takım çıktı diye geldiler. Hocam dediler. Biz dediler idmana çıkmıyor. Bu ne? Ben o takımı da bir tane oyuncu almazdım. Almayacak. Çünkü çocuklara şu sözü verdim ben. Dedim ki arkadaşlar ben sizin paranız olmadan adam istemiyorum. Ben sizle çıkarım. Keşke hiç adam almasaydık da hiç para vermeseydiler. Benim için daha iyiydi. Ben onlarla yine çıkacaktım. Ama ne oldu biliyor musunuz? Halit Evin rahmetli geldi. Hüseyin de kendi de geldi. Şunu söyledi. Şubat'ın altı yedisi. Maçlar oynanıyor. Dedi ki Nisan'ın on beşinde ödeyeceğim. Şubat, Mart, Nisan. Şimdi bunu ben ödeyeceğine ben inanıyorum. Ama orada bir sürü dışarıdan gelen insanlar var. Keşke öbürlerine de vermeyip de onlar da öyle olsaydı, zaten benim için sıkıntı yok. Ve ondan sonra iki maç kaybettik. Berabere kaldık. Soyunma odasına geldim. Biz öyleyiz. Ben öyle beş maç, sekiz maç kazanamadım. Ben kimsenin benim yüzüme ya hoca kötü gidiyor diye ben söylettirmem. Gelirim oraya. Derim ki soyunma odasına geldim, hiçbirinin haberi yok. Bak Ali Rıza Aktan oradadır. Geldim. Arkadaşlar dedim. Benim elimde olmayan bir şey. Parayı veren ben değilim. Ama ben size bir şey söylerim. Ben bu saatten sonra size veremem. Emeklerin için teşekkürler diye ben soyunma odasına çıktım. Bunu, bunu kimseye anlatmıyor. En son olay iki bin on altı on yedi işte burada Zafer Bıçak Başkan. Mükemmel işler yaptılar kurumsal. Ama Cengiz Hoca getirdiler ve yaptığım ne biliyor musunuz? Bakın Basri Hoca bir iki sene dışındaydı. Bütün takımları izledim dedim. Listelerimi aldım. Bir Hendekli bunu benden başka da yapamaz. Kusura bakmayın. Hocam dedim. Hepsini izledim. Bunlar dedim alınabilecek oyuncular. Hepsini vermeye hazırım. Kalması gerekenler bunlar bunlar dedim. Yani onu da söylerim dedim. Sonra benden sonra bir süre müthiş transferler yaptılar ama benim yapmam gerekenleri sonradan birlikte kurumsallaşma adına hepsi inanılmaz destek verdiler.
Her kararımızda kaotik ortam var. Gruplaşma. Bana desin ki orada ben üç tane grup var. Böyle bir takım. İlk antrenmanımda o beşli grup. Ben gelirken biliyorum ama. Bu takım çıkmaz dedim. Sonuna kadar arka biz kurumsallaşıyoruz. Geldim. Beş kişi Basri Hoca ile oyuncu kavga ettiği için kadro dışı kalıyor. Hoca da gönderiliyor. Ve ben böyle geliyorum. Beş kişi ilk geldiğimde radikal kararlar almanız var mısınız benimle? Arkamızdasınız dedim. Arkanızdayız dediler. Yaptık. Beş kişiye dedim ki eşyalarınızı toplayın gidin. Takım lider. Ya hendekli olacaksınız ya forma için savaşacaksınız. Takım oyuncusu olacak. Takım olmayan on kişi de olsak böyleyiz. Yaptık. Ne oldu biliyor musunuz? Müthiş gönderilecek oyuncular. Ee, benden önce taktik tahtasını kıran futbolcu. Hocanın taktik tahtasını kıran. So, kulüpte birbirinin gözlerini şişiren, birbirine konuşmayan bir takımı ama ne yaptık? Kararlarımın hepsini de hemfikir oldular. O konuda teşekkür ediyorum. Sonuna kadar hiçbir bir gram olmaz mı insanın ya? Ne oyuncuyla benim ne yönetim bunlar hiçbirinin olmadı. Sonra tabii hedef ilk kurumsallaşma yapıp son bir iki haftaya kaldık. Tabii oyuncular alıyoruz. Şimdi bu radikalleri yapıp da devre arasında bir haftada hemen playoff başlayacak. Kafadan iki maçta rakibimizle oynayacak. Yapamadık. Transfer yaptık derken e, transferleri aldık, hazırlamaya çalıştık. Neyse neticede aldık, bir sürü adam gönderdik derken geldik e, playoff'a, playoff'a şeyine on iki maç iki mağlubiyet aldım bak. O devre arasında altyapımızın yok. Bir tane e, Recai antrenmanı aldım. Saadettin'in oğlunu antrenmanı alıyorum. Numan rahmetli oyunda oynuyor. on yedi on sekiz yapmaya çalışıyorum. Ve bu takım on iki maçta iki mağlubiyet alıyor. Playoff'a çıkıyoruz. Takım full, kadro, sakatlar düzelmiş. Transferleri hazırlamışım. Tam yemeği yiyeceğiz. Her şeyi hazırladım. Gittik Pamukova maçı oynadık. bir sıfır galibiz. Maça gelenler var. seksen beşinci dakikada Pamukova'nın bir tane pozisyonu yok. seksen beş bir bir penaltı. Maç bitti. Bir gün sonra ne oldu biliyor musunuz? Seni toplantıya çağırıyorlar. Görevine son verdik. Bana bunu bir tanenizi kabul ederdi. Ve ne dedim biliyor musunuz? Ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Bana deseydin ki sana güvenim yok, ben çıkardım. Ama ne yaptılar? Ben takım iki gün sonra bu takım playoff'a çıkacaktı. İnanmayanlar vardı o takımda devam eden. O çok önemli bir görevde olan da vardı. Tanıyorum, ismini vermeyeceğim. Ben inanıyorum, çıkacak diyorum bak. Çocukların yanına gittim. Bak ayrılırken dedim ki ya bu takım dedi çıkmasın, ben bu şeyi bilmiyorum. Ya birinci ikinci olacak, bu takım çıkacak dedim. Futbolculara da aynısını söyledim ve çıkacaksınız dedim. Çıktık. Ondan sonra İmdat'a açıklama yapmayacağım dedim. Çünkü iki üç tane futbolcu var. Çünkü e, her şeyi düzeltmek devre arası mümkün mü? on beşte on tane. İnanılmaz bak. Özveri yaptılar. Paralarını, kurumsallaşma, futbolcu, antrenör için her şeyi verdiler yönetim olarak. Bir tek orada, orada beni yalnız bıraktılar.
Bu kusura bakmayın. Çünkü orada Talip Hoca da Karasu Güven'deydi. Kadrosuydu. Beşinci bitirdi. Orada şey vardı. Ya aşağı Kirazca. Kamplar yapmış Patalyalar. Bütün hocalar takımın başında. Ya ilk başta İmdat orada gönderiliyor. Bunu bana bir karşılığını lütfen Hendek olarak söyleyin. Hayır. Hendekli abilerin bilmem ne. Bir algı yaratabilirler. Algıyı da biliyorum. İmdat'ın futbolcuyla iletişimi. Bana bugüne kadar on sekiz yıllık profesyonel hayatımda, antrenörlük hayatımda Hendek'te bir tane futbolcuya hakaret, yöneticiyle münakaşa, ağzına tartışma. Bir tane adam söylesinler, eğer Hendek'te bir saat durursam namerdim. Şimdi bütün bunlar oluyor. Ben açıklama yapmıyorum çünkü takım çıkacak diyorum. Sadece maçlar bittikten sonra yapıyorum. O da neden biliyor musunuz? Yine de bak özveri diyorum, bazı oyuncular diyorum. Aynı oyuncu, isim vereyim isterseniz. Bir herkes biliyor. Gökhan bilir. Alırken bile tereddütlüydüm. Ya ben zaten onu düzeltmeye çalışıyorum. Aynı oyuncu biz verim de elde ettim. Ama o bir hafta idmana çıkmayıp pazar günü gelip oynayamaz. Benim orada çalışan, her gün idman yapan on sekiz yaşında adam varsa o oynar. Aynı şeyi on sekiz yaşında Muharrem, Muammer şeyi oynattım. Yılmaz'ın kardeşi, Hendek gençlikte yediler beni liderken. İşte arkamda durmadılar. Kimin arkasında duracağımızı bilmiyoruz Hendek. Maalesef bana herkese kırgınlığım var. İnanın çok kez buraya ben gitmeyi düşündüm. Çünkü be-, benim bu Hendekspor'a dediğim gibi her şeyi vermeye. En son bak bunları yaşadık ve o takım çıktı. En kırgınlığım insan bir tane açıklamada ya Cengiz Tarım'la başlanmış, İmdat Hoca ile devam etmiş. Onlara da teşekkür ederim. Bir ismimizin bana bir kelime bir yerde gösterin. Ben Hendek'te bir saniye durmuyorum. Bir tane ismini göreyim. Ya bu ne, nedir Allah aşkına? Benim Hendek'te yani birilerine bakıyorum. O sosyalde birisi yorum yapıyor. Hocalar gittiğinde İmdat Hoca. İmdat'ın ne başarısı? Allah aşkına başarı küme düşürmek mi? Ya da kırmızı halılarla serdiğiniz, getirdiğiniz insanlar on üç maç on mağlubiyet. Birisi dokuz maç altı mağlubiyet takıma geliyor. Biri küme düşüyor takıma geliyor. İmdat üç kere playoff yapıyor. Sonradan geliyor ya birinci ya ikinci. Yani onun için kusura bakmayın biraz fazla do-, dolu olduğum için. Yani bu, bu biraz fazla oldu. Hele bak şu takımın düşmesinde belki bilmeyenleriniz de var.
Burası, burası konuşma yeri abi, öyle deme.
Ben Talip Hoca'yı başarı dilemek için antrenmana gidip e, Nedim benim kardeşim, arkadaşım beraber oynadık. Çilimli'ye söyledim, kendisine söyledim. Hendekspor dedim valla çıkması lazım, bizim çıkmamız. Ben dedim her şeyi ne biliyorsam hepsini geldi söyledim. Sakatları kim oynuyor, ne oynuyor biliyorum çünkü o takımı da takip ediyorum. Geldim, başarı da diledim. Ama bunu bile hiç kimse söylemedi diye diyebiliyorlar. Bak yani bizi birileri açıklama yaparken Hendek'te hoca olmadığını bahsediyor ya. Ya bırakın Allah aşkına, hiç kimse gelmiyor, tebrik etmedi deyip siz bu kadar ne etki? Yani e, burada benim bundan sonra da Bir kulübü yönetim kurulu yönetir. Teknik kadro vardır, oyuncular vardır. Kararlar teknik kadro yönetimle iletişimde olur ama kararlar da orası verir. Onun için hiçbir zaman e, yani onun için biraz e, fazla doluyum, kusura bakmayın. Hendekspor'un düşüşüne ben çıkışına ne kadar çok sevindim. Bak ama inanın çok kişiden daha fazla üzüldüm. Çünkü neden biliyor musunuz? Açık söyleyeyim. Ben e, üçüncü ligi o kadar her yere gitme şeyim yok. Burada yirmi tane yirmi beş tane maç seyrettim. yirmi tane. Rakip takımların hepsinin analizini yaptım. Ben e, Hendekspor'da değildim ama ben size söyleyeyim, kusura bakmayın o konuda. Bütün teknik kadronun daha çok bilgi olduğumu iddia ediyorum. Aksini olsa ezbere de konuşurum. Bütün maçların sonuçlarını, Hendekspor'un, rakiplerin, oyuncuların hepsini yaparım rakiplerin. Hikmet abi varsa burada, Hikmet Yılmaz, Elazığ iki üç hafta ikinci yarı başladıktan sonra da dedim ki Elazığ düşmez dedim. Hikmet abi eğer buradaysa. Bak Elazığ düşmez dedim sentetikte hatırlarsan. Çünkü neden biliyor musunuz? Oyuncu kalitesi var. Ben maçlarını izliyorum. Adamların kalitesi de var, oyunu da var bir şey. Ama biz maalesef kendi takımımızı çözemedik. Rakipleri çözmeye çalışıyoruz. Ligin son dört beş maçı da kalmaz iş. Soruyorum, bir takım düşmemeye oynuyoruz. Yani Osmaniye, Karaman, Kahta, Elazığ. sekiz maç oynadık. Kaç puan aldık biliyor musunuz? sekiz maç. Eğer dört altı puan yaptık. Bak sekiz tane maç oynadık, altı puan. on puan yapsak küme düşmüyoruz. Bakın yirmi dört puanın onunu yapsak ama niye biliyor musun? Karaman'ı yeneceksin. Karaman'ı yen, Kahta'yı yen ve hatta Elazığ'da berabere kal. Son dört maçı yenilsek de kalmıyoruz. Ben bunların hepsini istatistikleri hesaplarını yapıyorum. Futbolla ilgili arkadaşlarım olduğu zaman yemin ediyorum Metin Cevher buradaysa Ali Kemal hocamla beraber programına gittik. O videoya YouTube'da girin. Yaptıklarım, söylediklerim bir tanesini söyleyin yanlış çıksın. Takım e, altı e, şeyi iki maç altı yapmış. Sancaktepe maçından sonra konuşuyorum. Bu takım yukarıya oynar ama bu dört beş maçta alacağımız yedi sekiz puan bizi alttan kurtarır. Playoff'un içindeyiz. Ama öbür türlü puan alırsak hiç düşünmediğimiz şeyler olur. Ve hiç aklımıza gelmeyen işler olur dedim. Ve ilk devredeki kadronun yönetimi, teknik kadrosu, herkes bana göre kurulabilecek en iyi takımı kurdular. Yeni çıkan bir takım. O konuda ben hiç kimseye mesela yok acemi diyeni geldi. Kesinlikle katılmıyorum. O takımın kadrosu, kapasitesi bu takımda playoff oynar bu grupta. Arnavutköy'den daha iyi takımda o kadromuz. Ha, ben sebeplerini biliyorum. Teknik olarak da biliyorum. Oyuncuyu da biliyorum. Yönetimsel biliyorum. Çünkü bir Haluk Türker'i ya şimdi ben şimdi devre arasında alacağım adamlar alınırken adamlar ben isim geçince arıyorum. Şimdi İmdat'ın kim olduğunu bilmiyorlar çünkü.
Kırklareli'den alıyorsan anında öğrenirim. Şimdi gene bu isimler biliyorum. Bak hemen Kırklareli Kırklareli'de oynamış. Benim Erbaa'da çalışan arkadaşım, takım arkadaşı, hoca, beraberlik. Hepsini biliyorum. Alınırken biliyorum. Sakatlığını biliyorum. Konuşuyorum, diyorum ki geçirmiş. Ya hiçbir şey bilmiyorsa yani ben açık söyleyeyim. Ben başkanımdan da yönetim. Ben şunu deseydiler bir şey yapamamanın üzüntüsünü dışarıda yaşıyorum. Ya şunu diyemez mi bir kişi toplanıp? Hiç mi insan demedi? Ya İmdat Hoca bu ligleri ve bütün takımları tanıyor. Hocalar arkadaşı dört beş tane grupta. Benden önce Erbaa oynuyor. Erbaa'nın hocası canım ciğerim. Takımın hakkında ben gene bilgi alıyorum ha. Takımın içinde bilgi. Şimdi bu kadar insan böyle bir donanım, kusura bakma mütevazı olunca bu işi bilmiyoruz anlamına geldi. Ben ben onu anladım. on sekizde beş yüz maç oynamışım. Profesyonel beş tane profesyonel takım çalıştı. UEFA lisansına sahipsin. Hendek'te sezon başında sen takımın başına gitmiyorsun. Demek ki ben ne kadar torpille oynamışım, ne kadar torpille hoca yapmışım. Gittiğim hoca arkadaşlarım beni ya hoca aramıştır ya arkadaşım birlikte yapalım diye. Hayatımda bir futbolcu bak, bir tane desinler takıma profesyonel Süper Lig gittiğime hiçbir insan bana bir gram katkısı olmadı. Tırnaklarla. Burada da antrenörlükte de aynısı oldu. Maalesef yedi sekiz senedir ligde de görüyoruz. Volkan Demirel, Selçuk İnanlar, bakın Mert Obeler. Benim olan lisansı bırakın. B'si yok. A'sı yok. Birleştirilmiş UEFA diye yapıp taahhütnameyi imzalayıp adam Süper Lig'de teknik direktör yapıyor ve ben buradayım. Evet. Bolu'ya gidin. Bakın Bolu'da adımız ismimiz geçti ama orada yaşamam gerekiyordu. Ben orada yaşasaydım ben orada o üç kere beş kere gelmeme ihtimali yok. Ama hendek olup yaşayıp bir kere bile şöyle nefes alıp imdat. Ya bir oyuncuları bildiklerini aldık. Beni çürük almam. Bir tane iki tane çürük oldu mu? O çürükleri anında sezon içinde zaten atarsın. Onun için kusura bakmayın biraz başınızı ağrıttım. Çünkü en fazla üzüntü duyanlardan biriyim. Ama bundan sonra şunu, şunu söylemek istiyorum. Yeni yönetim bakın dört senedir dört kumandalar başkalarındayken bir şey diyemiyorum. Halit Emin zamanında Sakarya'dan işte Fehmi Hoca, işte Sadun Hoca, Soner Hoca, herkes gelebilir. Ona bir şey demem. Bir sürü şey yapar. Ya da Gündoğdu zamanında gelebilir, yapabilir. Parayı onlar verir, kararları verebilir. Ama Hendek Belediyesi yönetim kurulu kendi imkanlarından, etrafından sağdan soldan sponsorlarla kaynakları sağlayıp kendi paramızı veriyorsak Sakarya'dan birilerinin ne oyuncağı olacağız, ne onlardan getirdikleri onları dinle. Sakaryaspor bizi sevseydi, ligde kalmamızı isteseydi, kusura bakmayın dört tane adam verirdi. Para istemiyorum, bu takımı ligde bırakın. İstemem. Çünkü ne, ne olsa.
Ben Sakaryaspor, ben Boluspor'da son dört sezon iki, üçüncü ligde, şey, P T T birinci ligdeyken iki sezon Hatayspor'da bütün maçları full oynayan bir tane bana futbolcu gösterin. Ve geldim Sakaryaspor'da nerede biliyor musunuz? Adam bir maç oynamış adamı yirmi bin lira transfer ediyor. Bana maç başı oynar mısın dediler. Bakın şeye girdiğin zaman İmdat bütün maçları oynamış, kaptanı yapmış. Adam bir maç birisi aramış telefonla onu transfer ediyor. Adam dedi oynamamış adam bir maç oynamış. Adam on beş bin liraya geliyor. Bana diyor ki sen diyor bonservisini halledelim, sen bize maç başı gel diyor. Şimdi ben bu Sakaryasporlu mu olayım? Biz önce Hendeksporlu olacağız. Burada Hendekspor'a Sakaryaspor'a olmaz. Olmuş olsaydı Sakaryaspor Sapanca maçlarına gidiyordu. Kaç tane Sakaryaspor yöneticisi gördün Hendek'te? Bana Hendek'te bana söyleyin bana. Dışarıdan niye adam alıyorsun? Sakaryaspor'da oynayan oyuncu kaç tane oyuncusunu kiraya verdi? Bir sürü adam aldı devre arasında. Dört tane bedelsiz size başkana ya da yönetim kuruluna bunlardan hangisini istiyorsunuz diye. Neden böyle bir şey yapmadılar? Çünkü kusura bakmayın ama onlar sevindi üzülmedi. Ben onu açık söyleyeyim. Onun için başınızı ağrıtırsam kusura bakmayın. Çünkü yılların birikimi benim için, benim için benim gibi yani benim üzüntüm bir kez şunu diyebilseniz keşke. Ya İmdat Hoca takım da kurdu sezon başında da. Veya ben şöyle değil bak yanlış anlaşılmasın. Ben oyuncu çok alınmasından taraftar değilim. Çok değiştirmesinden taraftar değilim. Belki de onun için pek tutunmuyoruz. Yani ben formanın hakkını veren, yeteneği çok da olmasa savaşan, doksan dakika mücadele eden, saygı o çok iyi biliyor. O dediğim oyuncu, bakın ben hata yaptım, yok yok sen bildiğin için. Aynı oyuncu benden sonra da problem oluyor. Bir sene sonra takım balda devam ediyor. Aynı oyuncu bir daha geliyor, iki ay sonra gidiyor. Üçüncüye bir daha geliyor. Ben daha bir şey söyleyeyim mi? Demek ki bizim futbolcu psikolojimiz demek ki öyleymiş. Hepinizi başınıza ağrıtacak kusura bakmayın.
İmdat Hocama
Ama bir şeyleri de içimizdekini de dökmem gerekiyordu. Sağ olun.
İmdat Hocama bu güzel konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz.